Ambalajcıya mı gideceksin aga? <coughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. İlk maçımızda başarısız olduk. Güzel augmentler ve güzel prizmatiklerimiz yoktu. Şimdi bir şeyler deneyeceğiz. İnşallah Riot bizi sikmez yine.
Oğlum hadi videolar tuttu. Şeyden neydi lan adı? Küfürden ban yeriz amına.
Küfürden yer miyiz ya bir şeyler? Yok, ban yemeyiz de. Para kazanamayız. Para kazanacak halimiz de yok ama. Yani şu eğlencesini oynuyoruz.
Yani.
Şunu aldım ya. Herhalde bu iyidir.
Ne?
Aga örs gitmesene ya, sikeceğim.
First gideceğim.
<laughs> Singed Annie.
Ya şöyle gerçek gamble deneyimi, o dopamini alıyorsun ya, tekrar bulmak istiyorsun.
O.
Gerçek gamble deneyimi.
Aga bu seri sırasında arkadaşlar, bu seri sırasında Doğukan'ın şeye gitmesi yasak. Adını söylemeyeyim değil mi? Neyse sansürleriz.
Ne olacak amına koyayım sanki porno çekiyor.
Şuraya git, şuraya git. Pornocu muyum ben?
Al yani. Niye Singed'e vurdu arkadaşlar?
<laughs> Kaçmaya çalışıyorum Singed'den de. Ananı sikeyim. Ben çok kötü bir oyuncuyum arkadaşlar.
En yararlı Singed kardeşim. Aha. Benim manası bitti. Al.
Dalacağım da bu Singed bırakmıyor ki peşimi. Hadi onu keselim. Bari 250 gold olur. Orospu evladı. Can topla can. Sal sal bana sal. Oley.
Oley falan da yarrağı yedim.
Orospu çocuğu Zhonya almış.
Aa bra.
Zaten kazanamazdık. Win streak 80 atamayız. Prizmatik örsler.
First güven de yok zaten.
Aynen aynen.
Bundan sonra arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar annem babam boşandı bu arada.
Arkadaşlar dedem öldü. Vallahi bu çarın nasıl oynandığını öğrenmem lazım amına koyayım. Yoksa sonsuza kadar burada kalıyoruz hani. <laughs> Hani sadece Zyra ve Aatrox oynuyoruz ömrümüzün sonuna kadar.
Değil mi? 5 yıl sonra hala Zyra Aatrox çekiyoruz.
500 sonra hani LoL oynamaz oluruz muhtemelen.
Ama hala Zyra Aatrox. Ve 40 yılın başı esiyor onları Zyra Aatrox çekiyor.
Aynen. Arkadaşlar bu arada gramerimin kusuruna bakmayın, şu an vodka.
Birisi görünmez mi?
Ne ara görünmez oldu bu piç? Lan. Lan.
Nereden görünmez olmuş da? Sapan ağzından kalmış. Benim Q vurmuyor. Aatrox gibi çarın amına koyayım ya. 2 vuruyor şar 2. Sözde 3. Q'nun fazla oldu. Aaah! Tamam kazandık.
Aha kendini öldürdü. Orospu çocuğu. Öl artık. Heh. 250 gold aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar attığım Q'larım
<laughs>
şu hissettim.
Aynen o. Kaldıracak. Kaldıramadı. Oley be. Arkadaşlar götlerini siktik. İlk dörtte win sayılıyor değil mi? Hani LoL kurallarına göre.
Ya orada zafer ekranını gördün mü?
Oley be, oley be, oley be geldi. Yakmacı.
Bu üniversiteyi kazanınca bile bu kadar sevinmedim.
Abi üniversiteyi sikeyim. Ne yapacağım üniversiteye amına?
Patlamış kriz daha önemli.
Oğlum çalışmadık ki, hatırlıyor musun sen de beraber internet kafeye gidiyorduk amına koyayım.
Evet.
<laughs> Yusuf Öncü. Sen öncü şey internet kafede var mıydın?
Yok aga.
Ha sen Medusa tayfaydın, doğru.
Öncü sikeyim aga.
O.
Arkadaşlar o ulti attı. Arkadaşlar bu Ezreal'a nasıl yaklaşacağım?
O siktik.
Ezreal'ı siktik lan.
Ezreal'ın 5 canı vardı aga, ne yapıyorsun?
Öldürdüm.
Arkadaşlar oyunu da amına koyduk. Onun boynuzlarını siktik yani. Keşke Draven seçseymişiz.
Evet ya.
Diğerlerine düşünüyorum. Kog'Maw benim hoş değil mi?
Oğlum isim kullanma lan.
Nikah. <laughs> Tam burayı sansürleriz. Veya kesit koyabilirsin aga, o da mantıklı.
Kesit derken oğlum ben editle uğraşmak istemiyorum. Direkt yükleyeceğim.
Ha.
Sınırsız video yüklemesi hani. Bir de şu çarın kullanılmasını öğrenebilsem keşke ya. Evet. Aga sınırsız E atıyorum lan.
Evet. Bak ben de aday olabilir mi acaba?
O harbi ha, ilk defa kullanıyorum. Ben fark ettim bir şeylerin değişik olduğunu ama hani ultimin de bekleme süresi şey yapıyor mu? Yok. Temel yetenek. Okey. Temel yetenek.
Aa!
Geldim aga sana. Oy! Sanırım porno çekiyoruz. Harbi, harbi güçlü bak. Şu geldi diye kazanıyoruz ha. Ay bu değil, pardon bu.
Bu. Hop.
Ne yapıyor ki bu? Ha patlatır, okey. En iyi mage item'i diyorlar bunu. Doğru mu? Sen daha bilgilisin arena konusunda.
Benim niye kasıyor bilgisayarım? Ha, alt tapta bir şeyler açık.
3-4 aydır sadece arena oynuyorum öyle düşün.
Evet. Bumerang mı rastgele prizmatik? Rastgele prizmatik akar. Gamble. Ne geldi? Oo! Bom.
Yakman mı şey mi?
Lulu W aga.
Ha şey. Yani eşyadan bahsediyorsun. Aa, ondan hasar yedilerse kesinlikle havaya kalkarlar.
Aynen yiyorlar zaten. Direkt yiyor ya. Yani porno çekiyoruz arkadaşlar.
O zaman daralması bekleyelim biraz daha.
Aha. Sınırsız E.
Şey portal mı?
Burada kesin piç. Aynen.
Portal yapacak adam.
Aynen.
Yaptığım tahmini sikeyim. Neyse her türlü öldü zaten. Şak diye soktum arkadaşlar.
Bombalar hedef bulur. Aga bu işi yaparız ha. A'dan Z'ye kaç tane çar var şu an? Yani normalde kaç tane çar var?
160 civarıydı sanırım.
Ananı sikeyim, 160 tane video akar ha. Kesin kesin YouTube'dan bir şeyler gelir bu arada. Hani devamlı yaparsak bunu.
Olabilir aga.
Ama üniversite gelecek. Üniversite zamanında yarrağı yiyeceğiz.
Ya senin üniversiten var ama.
Benim üniversitem yok da Samsun'a gideceğim.
Samsun mu? Ne alaka amına koyayım?
<laughs> Aga inşaat...
Side quest yapmaya mı gidiyorsun?
He?
Side quest yapmaya mı gidiyorsun?
FR SideQuest yani amcalarımla beraber inşaatta devam edeceğiz.
Ya bakarız amına koyayım. Vaktimiz oldukça çekeriz.
Aynen. Şimdiki item ne olmalı? Rabadon mu? Ya.
Çek Rabadon amına koyayım.
Evet ya. Bir tane de örs alayım. İçimden geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için örs aldı adam.
<laughs> Yetenek hızı aldım ya. Oo, Sylas da benim tayfadan. <clears throat> İnflak.
Ama Sylas şunu kötü almış gerizekalı piç. Arkadaşlar küfür kullanmıyoruz. Oyunculardan birisi siz olabilirsiniz.
Şunu sen alsana.
Okey.
Deniz battım.
O nasıl tutmadı lan? Nerede o herif?
Vallahi ben de bilmiyorum. Nerede saklanıyor piç?
<laughs> Buradaymış lan harbiden. Herif hasar yiyip yiyip beklemiş.
<laughs> Ye bunu, ye bunu, ye bunu. Çok güzel.
Uf.
Abi. İşte bu be. Bu çarı ilk defa oynuyorum arkadaşlar.
Tamam. Bu Türk halkı arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bombalar hedef bulur. Bu adam sadece aşağılıyor milleti lan. Millete şişkosun, yağlısın. <laughs> Nasıl bir orospu evladısın falan yazıyor. Kral adam amına koyayım. Selim Erbay gibi.
<laughs> Arkadaşlar Selim Erbay'a buradan selamlar. <laughs> Can mı alsam armor pembe. Çok tank var mı? Yok. Can. 500 can. 450 can için örs aldım ya. Şaka gibi.
Arkadaşlar sınırsız E atıyorum. Birisine uzaktan E tutturduğum anda sınırsız stun var aga.
Biliyorum aga.
Bu güzel augmentmiş lan, ben bunu sevdim ama. İlk dörde girdik o zaman ya bu el.
Yes.
Zyra bitti çok şükür ama. Zyra'dan sonra ne var ki?
Zoe olabilir. Ya Zoe ya Zilean falan filan.
Piç öldü orospu çocuğu.
Aha. Eşit ağırlık okuyanların amına. Arkadaşlar ses <laughs> Aa, patlıyorum.
Ölme, ölme lan.
Arkadaşlar öldüm.
Ananı sikim ultiye bak. Vodka'nın eseri arkadaşlar bu. Öldü piço.
Bak.
Oo.
Aga canlandırsana amına.
Ha pardon. Oğlum ben arkadaşlar vodka'nın eseri bunlar.
Bu yüzden
Harbi kaybettik ya, my bad. Ama adam piçlik yaptı ya, gördün amına koyayım. Hani karar veren <laughs> arkadaşlar orospu çocukluğu yaptılar.
orası.
Hızlı karar vermemi etkilediler.
Oğlum ben bunu YouTube'a atacağım sonra <laughs> dedem öldü falan dedik ya. Ananı sikeyim yarrağı yedik abi.
<laughs>
Kim olduğunu bilmiyorlar ki za. Arkadaşlar kim olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Ananı sikeyim yanlış. Lütfen bana vermesin. Lütfen bana vermesin. Oley.
Adam tek başına morde seçti o kadar be.
Oo porno.
Arkadaşlar örs aldım.
Ben de alayım arkadaşlar. Zırh işe yarar mı burada? Yaramaz. Bunun kalkanı ne böyle ya?
Lan. Arkadaşlar elimi aldım gördüğünüz gibi.
Bruh.
Arkadaşlar 2 vurdum.
Arkadaşlar bunların anasını sikeceğim. Orospu çocuğu. Öl lütfen. Zınk. Yes.
Güzel. Nice.
250 gold. Free 250 gold. Oğlum umarım ilk dörde gireriz ha. Giremezsek yani öldü, bittik yani biz.
Sıçmış bitmiş adam.
Yakma lazım mı? Sende var mı? Yakma alayım mı? Zinza'ya karşı işe yarar sanki.
Niye yakalım?
Canları yenilemesinler amına koyayım. Ne için olur? Zonya.
Ha o anlamda. Ben alamam aga ya.
Hayır ben alacağım. Sana lazım mı sence? Onu soruyorum. Lazım ya.
Yok ya, sadece Zinzao için.
Oğlum Volibear var. Zilean var.
Zihnini etkiliyor mu?
Ya, ultisinden çıktıktan sonraki canını etkiliyor bile. Porno.
Arkadaşlar adam korktu. Korktum tabii.
Neler yaptıysam önceki maçta.
Öldürdüm onu. Abi ta buradan öldürdüm lan. Ben bir porno yıldızıyım. Onu öldür. Orospu çocuğu 250 gol aldı. Aga onu öldür.
Her türlü ölecek mi?
Hadi bakalım. Canını fulledi adam oğlum.
Arkadaşlar adam meyveme göz koydu. Ben de annesine koydum.
Oy!
Arkadaşlar yaptığım gameplay'i sikeyim. <laughs>
<laughs> Komikti. Adamlar elendi mi? Bakayım. Elenmiş. Oh be. İlk 4 belki garanti olabilir. Şu Zyra'dan siktir olup kurtulmak istiyorum aga. Lütfen ya. Elenmemişler. Bruh. Bunu aldım. Earth iyidir arkadaşlar.
Ben de öyle alayım arkadaşlar.
Büyü nüfuzu iyidir arkadaşlar. Nice. Bunlara sadece uzaktan el tutturmam lazım herhalde. <clears throat> Ama hızlı koşuyor piçler.
Alan da arasın o zaman.
Sik onu arkadaş. Oy!
Ne vurdu?
Öldü arkadaşlar. Öldü piç. Çok güzel. Oğlum E'nin ya böyle bir augment olduğunu ben ilk defa görüyorum bu arada ya.
Bruh.
Keşke daha önce haberim olsaydı. Arkadaşlar porno çektik.
Arkadaşlar konuk oyuncu olmak istemem.
Mavi don olan gelebilir.
<laughs>
Bunlar elendi mi şimdi? Yok. Artık birileri elensin, ilk dörde girmek istiyorum ya.
Birileri eğlenecek ya.
Singed elensin lütfen. Singed orospu çocuğu olduğu için. Çok güzel.
Başkasını da bilmiyorum hayatım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İlk dörtte miyiz?
Tamam ilk dörtte.
Yes be. Oh. Abi Alt F4 bile çekebilirim yani şu an o derece.
Aga ben ekmekleri tamamladım. Aga şöyle 3 tane ekmeği de tamamlayınca şöyle bir buff geliyor. 250 ult hızı kazan. Q, W ve E ekstra şey kazanıyor.
Damn, çok güzel lan.
50 hareket hızı, 50 yetenek hızı kazanıyor. Ultim 16 saniye.
Sınırsız ulti basarsın. Sanki çok işe yarayacak tamam. Volibear, Alistar. Bunlarla ilk defa mı karşılaşıyoruz biz sanki?
Yok be.
Bombalar hedef bulur. Kurtardım seni kardeşim.
Arkadaşlar Hazar beni kurtardı.
Sınırsız stun atıyorum.
Aga
Evet aga, fark ettim.
adamın build'ı çok epik olmuş ya. Neyse ilk dörtteyiz ya.
Adam sadece stun yiyorum ben. Neden?
Volibear'ın Q'su şey. Ne? Şundan.
Ölmedik değil mi? Öldük mü? Yok.
Yok yok bir tur daha var.
Bu adam da sürekli stun attı bana.
Ama ne? İlk dörtteyiz zaten.
Tamam kazandık o zaman. Abi arkadaşlar Zyra'dan kurtuldum. Çok şükürler olsun. Kürdolar niye konuşuyor? Takıma yazdım. Bunu satma vakti geldi arkadaşlar. Ne alalım? Zhonya akar ya buraya.
Aga şey alsana. Şu çetrefil diye bir eşya var, onu alsana.
Çetrefil.
Şu işte.
Ha. Sonraki el artık hani.
Okey.
Örs alıyoruz arkadaşlar. Bence bunları yeneriz. En azından ikinci olarak. <gasps> Sonra FF atarız. Bunlara karşı oynamak istemiyorum ben.
Bakarız ya. Baktık ilk maç kaybettik, şey yaparız. Evet. Arkadaşlar adamlar geri zekalı çıktı.
Porno çektik arkadaşlar. Tamam, FF atalım.
Yok aga, bir tur yani.
Çetrefili almak istemiyorum ya, sikerler. Zhonya aldım. Bunları uzaktan ne tuttursak belki bir şeyler yaparız ya.
Maybe aga. Voli'ye yaklaştırmamam lazım. Voli çok formlu.
Evet. Flash'ım da yok. Yani bu oyunu ikincilikle tamamladık arkadaşlar. Öyle diyebiliriz. Üzüldüğüm için sigaramda.
Alistar ayrı dert. Adam full prizmatik olmuş.
Sadece stun yiyorum. Sadece stun yiyorum. Hala sadece...
Ben Alistar'a öldüm.
Abi sadece stun yedim kanka, ben FF vermek istiyordum.
Şaka gibi ya.
Bunu oynamak istemiyorum.
Tamam ver sal. Al eğlenmişiz lan zaten.
<laughs> GG. Kürtler diyor bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, burayı kazandık. Ben Bay J.